After next. Evet arkadaşlar. Başladı. Bunu bir seçenek kardeşim. Bir dakika. Başlıyoruz yine şuraya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi marun kaplama şeklinde bir görüntü vermeye çalıştım. Duvarımıza alçıyla arkadaşlar parke görünümlü, ağaç parke görünümlü efekt yapmaya çalıştım. Yorumlarınızı bekliyorum altına. Başarılı olabildik mi? Dokuyu yakalayabildik mi? Bugün bununla uğraştım. Sizlere eski vintage maun kaplama görüntüsü vermeye çalıştım arkadaşlar. Buna benzer videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Duvarlarımızda ekstra kaplamaya gerek yok. Küçük dokunuşlarla arkadaşlar çok güzel, kimsenin elinde olmayan farklı esintiler oluşturuyoruz. Şöyle yandan da arkadaşım. Böyle yandan gir duvara. Yandan, yan, telefonu yan çevir. Yan şöyle böyle değil, böyle değil. Böyle çevir, çevir, öyle değil, öyle değil. Dokuyu gör. Arkadaşlar eskitme görüntüler. Süngerle efekt vermeye çalıştım. Dokunuşlarla şu delikler çok önemli. Üzerine farklı renklerle oynama yapmaya devam edebiliriz.